Tarih 1 Ekim 2002. Yer Napa Valley, Kaliforniya.
Size Lloyd adında genç bir çocukla İsveçli güzel değişim öğrencisi Helga'nın hikayesini anlatacağız. Lloyd hayatında ilk defa bir kızla buluşuyor. Bu onun tek şansı.
Biz buraya tadım için geldik.
Üzgünüm, kapalıyız.
Helga hayat kırıklığına uğramamalıydı. Lloyd onu şehir dışında ucuz bir restorana getirmişti ama üzüm mevsimi değildi. Her ihtimale karşı yanına yedek içecek almayı ihmal etmemişti. Helga da geldiği için.
Güzelmiş.
Kimsenin olmadığı bir üzüm bağında birlikte çok eğleniyor.
Hadi oynayalım.
Oynayalım mı?
Burada variller var. Girelim mi?
Aşk kuşları bu varillerden birine girmeye karar verdi. Eğlenmek istiyorlardı. Üzüm suyunun içinde yarı çıplak birlikte gülüp oynuyorlardı. Her şey Lloyd'un tam istediği gibi gidiyordu. Kötü sonuçlanacağını hiç düşünmüyorlardı.
Aa, biraz başım dönüyor.
Bir süre sonra Helga da Lloyd da kendilerini çok kötü hissetmeye başladılar. Garip bir şey hissediyorlardı ama bunun aşkla ilgisi yok.
Karbondioksit havadan daha ağır olduğu için bu varilin içinde birikmişti. Yani buldukları yerde çok yüksek oranda karbondioksit vardı.
High concentration oxygen pure mass.
Çok yoğun olan karbondioksit, saf kütle etkisiyle oksijenle yer değiştiriyordu.
Bir sorun olduğunu fark ettiler ama çok geçti. Karbondioksit soluyarak hayatta kalamazlardı.
Ciğerlerine yüksek oranda karbondioksit çeken insanların ciğerlerinde oksijen kalmaz. Kırmızı kan hücrelerindeki hemoglobin oksijeni hücrelere taşıyamaz. Halsizlik hissetmeye başlar. Bu da bayılmalarına ve sonra da ölmelerine neden olur.
Lloyd adındaki genç çocukla İsveçli güzel değişim öğrencisi Helga'nın hikayesiydi bu. Üzüm bağında biraz eğlendiler, sonra bir varilin içine girdiler. Ama bu onlara eğlence değil, ölüm getirdi.
Ölmenin yolu 689. Üzüm suyunda ölüm.